Karpuz partisi. Tada!
Göz küresi.
Jeli. Ekşi ve tatlı. Soğuk. Bu bundan daha lezzetli. Aa, acıyor. Karpuz çekirdeği. 4. 5. Ceza. Aa, acı. Bu karpuz değil.
Bunun tadı ne?
Bunun tadı ne? <laughs> Jeli.
Karpuz.
Tadı karpuzlu dondurma gibi.
Süt tozu gibi.
Krem şanti.
Ah, soğuk.
Cheers. Lezzetli. Büyük karpuz jeli. Ha, şapkan nereye gitti? İşte. <laughs> Tada. Çok sert çok. Bildiğin çöp.
오.
Karpuzlu içecek.
Demoban. Karpuz.
Ekmek.
Ekmek.
Sadece karpuza benziyor. Şırınga jöle. Karpuz şeker.
Oo, acı.
Lezzetli. Birlikte. Bye bye.